For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi bu videomuzda da Bitcoin, Ethereum, Luna Classic ve birkaç vakit yeterse, uzun olmazsa inşallah videomuz, kriptolarla alakalı akşam analizi yapalım. Bugün birazcık aşağı yukarı silkelediler, çalkaladılar daha doğrusu. Yarın Powell var çünkü. Muhtemelen çalkalamalar onun öncesine kadar da devam edecektir. Strese sokacaktır belki de, bilemiyorum. Şu anki görüş yani nasıl diyeyim size, belirsiz bir yaklaşım gibi. Çünkü bakın önce eksi yaptı 54.500, ardından 58'e çıktı. Şimdi 55.400'de nötr olarak devam ediyor. Bu piyasaların kararsız olduğunu gösteriyor konuşma öncesinde de. Yarın ne yapacak Powell? Senatörlerin önüne çıkacak. Yaptıklarını son 3 aydaki, son çeyrekteki icraatlarını anlatacak. Sorularına cevap verecek. Senatörler sıkıştıracaklar Powell'ı falan. Ondan sonra herkes hayatına devam edecek. Çarşamba da var. Çarşamba da genelde tekrarı oluyor. Şimdi saat 5'te zaten verecek raporu ama rapor öncesi bir iki saat önce Powell'ın konuşma metni piyasalara sızdırılacak zaten FED tarafından. Asıl muhabbet senatörlerin Powell'ı sıkıştırdığı, soru sorduğu anlar olacaktır. Şimdi analize geçecek olursak Bitcoin sizlere önceki videolarımda da dedim, 50-60 bin arası arafta gibi bir şey şu anda açıkçası. Ben ilk tercihimi 50 bine kadar düşecek diye kullanıyorum. Fakat 50 bine bu bodoslamadan çat diye gidecek diye bir durum yok. Atıyorum bir 60 bin döner, ardından 50 bine iner. Veyahut da beni yanıltır, 60 bin üzerinde bir gün kapatır, tekrar 66 bine gider. Şu an ona bir şey diyemiyorum ama benim senaryom 50 bini görecek. Oradan 39 bine kadar gitmesi lazım. Senaryonun bozulması için de 60 bin seviyesinde bir günlük en azından bir kapanış görmeliyiz. Şu an ben negatifim. Belli olmaz. Bakın çat diye 50 bine götürmez. Şöyle yatayda gider gelir gider gelir gider gelir. Daha sonra düşürebilirler. Şimdi bunları akıl sır erdiremiyoruz. Sadece ulaşacağı seviyeleri tahmin etmeye çalışıyoruz. Negatifim şu an. Gün gün belki de saat saat giderek analizleri yapmaya çalışsak daha doğru olur. Çünkü onun ötesindeki her şey kehanet oluyor. Yani sallamasyon oluyor. Bazı arkadaşlar bir ay sonrasını tahmin etmeye çalışıyorlar. Yani böyle bir şey olmaz. Yani ben daha dün ne yedim onu daha hatırlamıyorum ki. Adamlar bir ay sonrasını analiz yapıyorlar. Her neyse, onlara itibar etmeyin.
Şimdi Ethereum'a da bakalım. Ben çünkü Ethereum'da sizlere bayağı bir nokta atışı bir analiz vermiştim. Önceki videolarıma bakacak olursanız. Bizde her şey delilli arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi şu noktalardayken bakın bu da burada kalmış zaten. 2865'e düşüş olası yazmışım. Herhalde bir veya ikinci Bitcoin videosu var önceki. Ona bakın, orada göreceksiniz zaten. Herhalde şu seviyelerde, 3120'li seviyelerde galiba. 2865'e düşüş olası demiştim. Ki zaten hemen gördü orayı. Hatta daha da aşağısı oldu. Ama buradan bir ayak, yani destek sağladı. Bakın şunlar hep destektir. Destek sağladı ve yukarı tepki vermeye çalışıyor. Bakın yükselmeye çalışmıyor. Tepki vermeye çalışıyor. Ne olur? Yani benim de tahminim, bakın ana yön aşağı, tekrar diyorum size. Ama düşüş şeklini öngöremiyorum. Şöyle bir yukarı yapar, hop oradan tekrar aşağı gider. Nereye kadar görür en fazla? Bakın şöyle. Yaklaşık olarak yani 3330 diyeyim. Bir saniye. Şuraya da yazalım, delil olarak kalsın yine. 3330'a kadar yükselişler sadece tepkidir diyelim. O yüzden yukarı sürdüklerinde sizi de gaza getirmesinler eğer yukarı sürerlerse tabii ki. Bilginiz olsun. Şu an düşüş trendindeyiz. Tepeden %20 düşmüş durumdayız. Bakın %26 düşmüş hatta. %27. %20 tepeden düşen enstrümanın girdiği piyasanın adı ayı piyasasıdır. Nokta. Yani biz FX'çiler, Forex'çiler bunu özellikle borsalarda falan çok denk geldiğimiz için geçmişte. Ayı piyasasının denmesinin sebebi de alıcıların eli daha korkak oluyor. Çok sert düştü çünkü. %20'den fazla düştü tepeden. Alıcıların eli de korkak olur. 2 liralık almak isteyen 1 lira alır, onunla yetinir. Bu yüzden alım konusunda cansız tepkiler gelebilir, olabilir ama yükselişe dönmüyor şu anda. Yükseliş diyemeyiz şu anki hareketlerle alakalı. O yüzden tepki hareketinden çıkması için yaklaşık olarak 3330 seviyesinin üzerine çıkmalı Ethereum'da tahminen. Luna Classic'e bakalım.
Bizim baş belamız. Buraya sarı çizgi çekmiştim zaten, biliyorsunuz bu meşhur sarı çizgimi günlerdir, haftalardır olan 70 çizgisinin üzerinde kapatırsa 80'e kadar yani bir %10'luk yükseliş, %12, %13 garanti gelir gözüyle bakıyorum ama bakın sarı çizgi üzerinde kapanırsa buna çok dikkat edin. 55 son destek noktası. Ben tekrar tekrar size önceki videolarımda diyorum. Ben bu çizginin ileride bir gün yine deneneceğini düşünüyorum. Yani kesin konuşmayı sevmem biliyorsunuz ama büyük bir ihtimalle de görecek. Umarım ki o zaman bu 55'i kırmaz diyorum. Luna'ya geçiyorum. Bakalım onda pozitiflik görecek miyiz? Çünkü Luna ile USTC'nin pozitifliği de doğal olarak artı olarak yansıyor. Bakın Luna da henüz bizim o çektiğimiz çizgiyi 38-35 görmemiş. Üzerinde kapatmalı günlükte. Eğer bu emin olun pozitife geçerse Luna Classic'i de peşinden götürür. Kırmızı çizgi zaten direnç noktası. Onun öncesinde gerçi 43 var. Son olarak içlerinde en pozitif olan USTC'ye bakalım. O da pozitif mi olmuş? O da aynı şekilde sarı çizgi altında şu an. Bunun üzerinde kapatırsa muhtemeldir ki 17'ye kadar gider. Ve ben de muhtemelen vurkaç yaparım USTC'den. Yani bu üç içerisinde Lunc, Luna Classic, Ustc. Gözüme en pozitif gözüken Ustc şu anda. Şu anki içinde bulunduğumuz günlerde diyorum. Eğer ki bunun üzerinde kapatırsa ben bir vurkaç yapmak için alım riski alırım yani. Riske girerim. Ama sadece USTC'de bakın. Ne Bitcoin dedim, ne Ethereum dedim, ne Luna Classic dedim, ne de Luna dedim. Sadece Ustc. Şu an çünkü ayı piyasasındayız. Ayı piyasasının adı üstünde ayı gibi davranırlar. Çok sert satarlar. Umarım satışa denk gelmezsiniz. Evet, durum bundan ibaret. Akşam analizimizi yapalım dedim. Tekrardan görüşmek üzere diyelim.